Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Volkswagen'deydik. Ağustos için fiyatlardan size bahsettim. Fiyatlar açıklanmış. Sitede gösterilmiyor ama burada açıklanmış fiyatlardan ben bahsettim. Stok durumundan bahsettim. T-Roc'u soruyordunuz, Passat'ı soruyorsunuz Ö T V muafiyetiyle. Tüm sorularınızın cevabını vermeye çalıştım videoda. Umarım izlerken keyif alırsınız. Videoyu lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. yirmi bin aboneye çok az kaldı. yirmi binde umarım hep beraber güzelce büyük bir aile olmuş oluruz. Buyurun, iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Volkswagen'deyiz. Sevdiğiniz bu indirimli fiyatları sizlere göstermek istedim. Buradaki araçların çoğunu, aslında hepsini sizlere göstereceğim. Fiyatlarını aldım. Ellerindeki stok durumlarından da bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Yakın zamanda paylaşacağım. Bir Golf araç satın aldık. Onunla ilgili aracı niye paylaşmıyorsun gibi yorumlar geliyor bana. Onlardan da videoda bahsedeceğim sizlere. Şimdi isterseniz başlayalım. Burada bir R-Line'ımız var. R-Line çok keyifli, çok güzel bir tasarımlı araç. Bir önceki ay sanırım e, dört yüz kaça geliyordu ya? dört yüz dörtlere galiba üç yüz doksan sekize demiş olabilirim. üç yüz doksan sekize geliyordu. Bu ay biliyorsunuz Volkswagen grubunda Skoda, e, Volkswagen, bunların fabrikaları kapalı arkadaşlar. O yüzden tedarikle ilgili sorunlar var, üretimle ilgili sorunlar var. Bildiğiniz üzere dünya genelinde olan çip krizi var. Bununla da ilgili olarak üretimler çok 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 az. Sizlere şimdi artık bir bahsetmeye başladım. Bu R-Line modelimiz. Bir fiyatını sizlere göstereyim arkadaşlar. Bu bir sıfır yüz on beygirlik R-Line. Şöyle bir gösterelim fiyatını. dört yüz elli bir bin T L. Panoramik açılır cam tavan varmış bunun üzerinde. Bunun fiyatı şu an dört yüz on sekiz buçuğa geliyormuş arkadaşlar. Jantlarımız R, tamponumuz R. Yan tarafta gördüğünüz marşpiyeller, arka taraftaki egzoz çıkışları gibi donanımlar diğerlerinden farklı, style'dan farklı. Şimdi sorunlardan da bahsedeceğim benim <laughs> karşılaştım. Bunu bu arada videosunu çekeceğim. Merak ediyorsunuz çünkü. Şöyle bir içine bakalım. Şu direksiyonu çok beğeniyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ee, bizimkinde böyle değil. Bir style satın aldık. Buna bütçemiz yetmediği için buna çıkamadık. Bilmiyorum, bu direksiyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Yarısı beğeniyor bakanların, yarısı beğenmiyor gibi yorumlar oluyor. Sizin yorumunuzu da merak ediyorum. Ee, ben olsam bu renkte alırdım mesela, R-Line almış olsaydım eğer. Burada bir derin siyahımız var. Bunların hepsinin fiyatı aynı. Ama şu özelliği göstereceğim. Şimdi kaputu açtım sizlere göstermeden önce. Ben buna çok şaşırdım. Motor bildiğimiz bir sıfır değil mi? Burada farklılık yok. Golf'lerde ne farklılık varmış yenilerinde biliyor musunuz? Şu taraftaki gördüğünüz kaputun tutamaçları, menteşeler Golf sekizlerde iki tane çıkarılmış. Ben aracı aldım. Kaputu açtım şöyle bir. Ha bu arada şuna bahsedeceğim. Şu kırık çıktı bende. Bunların videosu gelecek. Neler yaşadığımla ilgili bir video gelecek. Takipte kalırsanız Zaten gördüğünüz gibi kapanmıyor. Biraz yukarıdan bırakmanız gerekiyor arkadaşlar kapanması için. Takipte kalırsanız hepsinin sorunlarıyla ilgili bir video çekeceğim sizlere. Bu kara mamamız bu şekilde görünüyor. Dediğim gibi iki tane menteşe çıkarmışlar Golf'lerde bunları. Mesela çok yukarıdan bırakmazsanız, aşağıdan bırakırsanız sağ kapanıyor ya da sol kapanıyor. Bir taraf açık duruyor. Konsolda size uyarı veriyor kaput açık diye. Fiyatından zaten bahsetmiştim. dört yüz on sekiz buçuğa geliyor bunların hepsi. Bunu da göstereyim. Ay taşı gri arkadaşlar bu. Ee, bu renk de çok güzeldi. Nardo'ya benziyordu ama ben araç bulamadığımdan dolayı alamadım. Metalik bir renk değildi. O yüzden bunu tercih etmek istemedim ama çok şık duruyor. Sevenler illaki vardır. Bu arada arkadaşlar Style ve Life'ı da soracak olursanız onların da fiyatlarını vereyim sizlere. E, Style'da şu an stok yok. iki üç aydır. Yok yani hiçbir yerde araba bulamıyorsunuz. Ben Bartın'a kadar aradım. Bulamadım. O şekilde yani siz düşünün. Onun fiyatları muhtemelen üç yüz seksen hatta üç yüz doksan bantlarına çıkacakmış arkadaşlar Style'ların. E, Life istiyorsanız da onlar da üç yüz elli beş üç yüz altmış arası olacakmış. Onlardan bahsedeyim. Hadi devam edelim. R-Line'ımız. T-Roc'umuz. Birkaç gün önce Ö T V muafiyetine girdi. Ama o kadar çok soru geliyor ki bununla ilgili. Yani yok bu araç arkadaşlar. Bulamıyorsunuz değil mi hiçbir yerde? Evet, bulamazsınız normal. Dediğim gibi hani üretimle ilgili bir tedarik sorunu var. Bu R-Line. Ee, şimdiden söyleyeyim, bu araç şu andaki buradaki bayide Ö T V muafiyetine girmiyor. Buradaki çünkü opsiyonlar var gördüğünüz üzere buradaki araçta. T-Roc bir beş T S I A C T yüz elli beygir Highline D S G. Bir de R-Line Türkiye dış paket var. İşte tamponlar boyalı. F bir sürüş kulakçıkları var. Üzerine zaten şu kısımda yazıyor. Sürüş asistanı paketi Plus varmış. İşte adaptif hız sabitleyici gibi donanımlar var. Bunlarla beraber şu an beş yüz altmış sekiz bin T L olarak görünüyor bu araç. Bunun fiyatı arkadaşlar dört yüz yirmi dört bin T L. Ne farklılıklar var normal T-Roc'larla, Highline olmayanlarla? İşte tamponları boyalı. Dodiklerimiz yine var. Alt kısımlar boyalı. Gördüğünüz üzere R-Line olduğu için. Bir de arka taraftaki tampon, difüzör kısmı boyalı geliyor. Ekstra olarak işte F bir vitesimiz var. Hatta onları göstereyim size, bakayım araç açık mı? Cam tavanımız var bunda. Bakayım açık mı? Evet açıkmış. T-Roc'un içine bakalım be. Şu malzeme kalitesini herkes eleştiriyor. Ki bence de yani böyle olmaması lazımdı. Sert ama mesela Ö T V muafiyetine girse Arano ile bunu karşılaştırıyorlar. Bu çok daha mantıklı. Alacak kişiler için Ö T V, e, engelli vatandaşlarımız için burada altını çiziyorum bu sözümün. Daha mantıklı duruyor bence. İç kısımda böyle arkadaşlar. Ha, dediğim gibi işte şurada F birler var direksiyon üzerinde. Eski nesil direksiyon var. Ben bu direksiyonu çok beğeniyordum. Arkayı da göstereyim sizlere bir.
Şu beyaz deriler şuraya serpiştirilmiş. Bu güzel olmuş ya. En azından buradaki kalite hissiyatı biraz yüksek gibi geliyor bana. Ee, buradaki fiziksel olarak baktığın zaman bir değişiklik güzel geliyor. Arka tarafta çıkışlarımız var. on iki volt çıkışımız yok. Sadece iki tane U S B Type-C çıkışı görüyorum burada. Dediğim gibi cam tavanımız da var. Fiyatı bu. Burada bir tane Passat var. Business. Bu renk hakkında ne düşünüyorsunuz? Renk farklılıkları var arkadaşlar. Renk farklılıklarına göre fiyat farklılıkları da var tabii ki. Şimdi şunu göstereyim sizlere. Bu okyanus renginde arkadaşlar. İçine de şöyle bakalım bunun. Diğerlerini göstermeyeceğim ama kilitliymiş bu. Açık bulursak içinde göstermeye çalışırım. Jantlar business jantı yani. Fazla bir cafcaflı bir jant değil. Çok kollu bir jant burada duruyor. on yedi inç sanırım bu. Evet, on yedi inç. Ama bu renk çok güzel ya. Alırsanız bu renk alın. Lütfen. <laughs> Çok güzel. Beyaz almayın, bu renk alın. Ama işte fiyat farkı da var. Dediğim gibi fiyatlardan da bahsedeceğim. bir beş Business D S G arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu. beş yüz dokuz bin T L'lik bir fiyatı var. Bunda cam tavan bu arada yok. Çoğu kişi Passat'ı Ö T V muafiyetiyle bekliyor. Bu ay girmedi. T-Roc girdi ama araç yok. Böyle değişik bir durum var. Bunun fiyatından şimdi sizlere bahsedeyim bir. Kaçtan kaça düşmüş? beş yüz dokuz bin T L'den dört yüz sekiz bin T L'ye düşmüş arkadaşlar bu. Yani o şekilde fiyatı var. Pazarlıklı fiyatı bu şekilde. R nine'ımız var, limon sarısı. Aracı göstermek için sadece çekiyorum. Fiyatından zaten bahsettim. dört yüz on sekiz bin beş yüz lira. Şimdi bu video biraz daha konuşma tarzı olsun diye çok istiyorum. Hani diyorlar ya almayın, aldırmayın falan filan. Yok abi, düşmüyor işte. Geçen ay alsaydınız bu arabayı, bu araç geçen ay kaça geliyordu? üç yüz doksan sekize geliyordu. E, dört yüz on sekize çıkmış şimdi. Ondan önceki ayda almayın aldırmayın dediler. Kaça çıktı? üç yüz kaçtı? üç yüz altmış beş mi? üç yüz yetmiş miydi bu araba? Baksana yani. Maalesef. Renk nasıl? Severiz bu rengi değil mi? <laughs> Bu renk çok güzel. Baya baya hoş. R nine. R nine güzel ya. Bakalım. Burada bir tane Passat'ımız var arkadaşlar. Bu da business. Ee, beyaz bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatlarından da bahsedeyim. Bu arada diğer markaların da fiyat listesi gelecek. Takipte kalırsanız hepsini öğrenmiş olursunuz. Şöyle bakalım fiyat listesine bunun da. Kaç paraymış bu araçta? Mesela beyazda da bu jantlar gitmiş de diğerine gitmemiş işte. Bence. Benim tabii görüşüm bu. Fiyatına bakalım. Şöyle satıcılara da göstermek istemiyorum ki sorun teşkil etmeyelim. Güzel güzel videomuzu çekelim. Güzel güzel ayrılalım buradan. Bakalım fiyatına bir. Business D S G, bu da bir beş tabii ki hepsinde olduğu gibi. Bu arada şey fark ettiniz mi? Listesinde iki yüz kırk beygirlik iki sıfır bir dizel motor vardı Passat'ın. Onu kaldırmışlar arkadaşlar. Artık iki yüz kırk yok, sadece iki sıfır yüz elli beygirlik model kalmış. Onu söyleyeyim. Bunda da cam tavan yok. dört yüz doksan yedi bin T L olarak şu anda geçiyor bu.
Ee, bu da üç yüz doksan sekiz bin beş yüz şu an arkadaşlar. Bir arkada bir tane siyah var. Onu göstereyim sizlere. Bunun fiyatından da bahsedeyim. Bu da yine business paket. Yunus Gri'ye benzer bir rengi var. Gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. dört yüz doksan yedi bin T L görünüyor arkadaşlar bu. Bu da dört yüz iki bin T L'ye bırakılıyor. Söylemiş olayım. Diğer araçları da göstereceğim. Çekmeyecektim ama isteyen çok olmuş. Bakın şuraya bir tane Life gelmiş sanırım teslimata. Renk çok tatlıymış maşallah. Allah alana da kaza bela vermesin. Hayırlı uğurlu binsin. Abi bu açık. İşini göstermek istedim sizlere. Güzel yani, fena değil ama çok sade. Çok artık göz alıştı. Mesela business'ta bir şeyler daha olsaydı, tavan olsaydı mesela bu fiyata belki alınırdı. Ne düşünüyorsunuz sizce? Tavan olsaydı alınır gibiydi ya. Değil mi? Polo'yu merak ediyorsunuz. E, Polo ile ilgili de şöyle bir şey diyeyim. Abi R-Line jantlar çok güzel duruyor. Of fena. Polo'da arkadaşlar işte Eylül, Ekim. Hiçbir zaman hiçbir şekilde bir bilgi yok şu anda. Eylül deniyor. Sonra Ekim oluyor, Kasım oluyor. Böyle gidiyor. Golf biliyorsunuz. iki bin yirminin Haziran'da gelecek diye başlandı. iki bin yirmi bir Mart'a kaldı. Bekliyorum, geldiğinde videosu kanalımda muhtemelen ilk çekenlerden biri olacağım. E, haberimiz olacak. Siz de takipte kalırsanız geldiğinde aracın incelemesini ve fiyatlarından bilgisini almış olursunuz. Burada bir kedi var. Kombi bir diye yazmışlar buraya arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Yok, sadece fiyat var. Tavsiye edilen fiyat. Bunlarda pek bir indirim yok. O yüzden böyle gösteriyorum sadece. Gördüğünüz fiyat neyse araçta o. Kabak jantlar var bunda. Renk çok güzel. Bunda bir tane ben gördüm. E, fullünden gördüm kedinin. Style paketini. Yolda giderken çok güzel duruyor bu renkle. Bu renkte gördüm. Aşırı hoş duruyor. Bayıldım yani rengine. Güneşte daha güzel duruyor. Heh, içi de açıkmış. En giriş versiyonu bu. Jantlardan da zaten belli, iç mekanda. Böyle. Ne düşünüyorsunuz? P S A grubundan mı bir araç satın alırsınız yoksa kedi mi alırsınız? Geçen çünkü Peugeot'u çektim, Rifter'ı. Çok bir fikir ayrılığı var. Yorumlarınızı bekliyorum bu videoda da. İçini gösterdim, giriş donanımı fiyatını da gösterdim. Crafter'ları da göstereceğim. Geçen çekmemiştim. Bir arkadaş istemiş, o yüzden bunları göstereyim. Daha sonra videomuzu bitirelim. Fiyatını göstereyim öncelikle sizlere. dört yüz dört bin T L'ymiş arkadaşlar bu. Pek bu araçları anlamadığım için yorum yapmak istemiyorum. Sadece şöyle bir göstereceğim. Daha sonra bitireceğim. Şunu da bir içine bakalım. Çarpışma nice var mı bunda ya? Şu kısımda var galiba, evet. İyi. Böyle bir araçta olması iyi. İçine bakalım şöyle bir.
Yerin kaplaması güzelmiş. Pek bilmediğim için şu an güzel geliyor bana onlar. Göstereyim şöyle arkadaşlar içini. İç mekanımız da böyle. Eski Polo direksiyonu bu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. iki bin on dörtte çıkan Trendline'ın direksiyonu gibi geldi bana. Aracı bu. Evet, bitirelim videomuzu, dışarı çıkıp değerlendirmemizi yapalım.
Evet arkadaşlar, fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda paylaşabilirsiniz. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.